İçin ağızlardan çıkan sözler var ya, bu ağızdan çıkan söz Cenab-ı Hak'tan sonra yegane varlık sayılır ha. Allah Resulü'nden sonra yegane varlık sözdür, söz, söz. Bu sözlerin hepsi toplanıyor. Hepsi toplanıyor bu sözlerin. Ve hepsini kundaklıyor Allah. Kundaklıyor, yarın önüne koyacak. Bugün de koyar, merak etme. O sözlerin hepsi kundaklanıyor. Bu resimler çekiliyor. Şırap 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 şırap. Boyuna çekiliyor. Nereden biliyorsun ya? Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın haberinden. Ne dedi? Yevmetüble serair. Sırları açacağım dedi çünkü. Sırları açacağım. Bitti tamam. O sözler kundaklanır. Sen o karşında sadece konuşan adamı zannedersin ki ayet okudu, hadis okudu. Kendiliğinden söylüyor, hıfzı var. Hayır öyle değil. Ben kim olacağım ya? Ben kim olacağım? Kıyafetimden başka bir şeyim yok. Ben kim olacağım? Bu sözler kim bilir on bin sene, yirmi bin sene evvel, kim bilir hangi senede o Hazreti insan olan, sultanı insan olanın ağzından çıktı. Kudret onu kundakladı. Benim kelamımı okuyor dedi. O kundağı açtı. O sözü iade etti.
Allah!
O da rant dedi, benim ağzımdan çıktı. Sen ne zannediyorsun ya? Sakın ha kendinden bilme bir şeyi. Hiçbir şeyi kendinden bilme. İnsan ne zaman ki, insan ne zaman ki kendine mal etmeyecek. Ya Rabbi sendendir diyecek.